Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızda olacağım. Şu an Happy Mod'dayım gördüğünüz gibi. İnternetten araştırdım. En çok sıkıntı duyulan konulara baktım. Mobilden. Happy Mod'u indiremiyorlarmış. Onun cevabını vereceğim bugün. Şimdi Happy Mod bildiğiniz gibi her şeyin hilesi var burada. Mesela Netflix'ten gir, alttan gir, üstten çık, PUBG'den çıkarsın yani o derece. Güzel bir site, bir sürü hile falan var. Roblox'un da hilesi varmış. Yani Play Store'daki çoğu ürünün burada hilesi var. PUBG'nin falan da var. Brawl Stars'ın da var. Yani hileli oyun sitesi bura. Şimdi ben bunu sileceğim ve tekrar yükleyeceğim ama bir sıkıntıyı göstereceğim size. Çıkalım şuradan. Şimdi siliyorum Happy Mod'u. Happy Mod'u sildim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Google'a Happy Mod indir yazıyorduk. Mom değil lan, mod indir yazıyorduk. Ve oradan indirebiliyorduk. Gireyim, buradan indirebiliyorduk. Hadi gir artık. Giriyor. Ve böyle bir site çıkıyor artık. Bunun çözümünü göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyoruz buradan. Ne oluyor lan? Buraya Süper VPN yani Süper VPN yazıyoruz. Süper VPN yazınca ilk sırada zaten Süper VPN Free VPN Client çıkıyor. Buradan diğer VPN'lere de bakalım, VPN'lere. Bakalım normal VPN yazınca. Ben bunu tercih ediyorum. Bu en iyisi. Bakalım VPN yazınca bakalım başka neler çıkıyor. Bunu da öneriyorlar. Bu da iyi diyorlar da ben bunu pek sevmiyorum. Ben Super VPN Free VPN Client'ı kullanıyorum. Bu gayet iyi. Uygulamaları da hızlandırıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu bende var. Aç'a tıklıyoruz. Açalım. Hadi lan. Best Premium VPN. Evet. Açıldı. Şimdi biraz bekliyoruz ve VPN is ready. Continue'ye tıklıyoruz. Burada VPN hazır yazıyor. Continue'ye tıklıyoruz. Connect diyoruz.
Pekala. Bu adamlara küçük bir kanal oluşturmak için baş parmağımı kullanacağım.
Reklam giriyor.
Biraz duvar verelim. Oh, ah, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek
Ve biraz bekleyince böyle bir ekran oluyor. Disconnect yazıyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, yukarıda bir anahtar sembolü oldu. Bu anahtar sembolü çıkınca tekrar bir girebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu her açılmayan sitede işe yarar. Şimdi Happy Mod indire tıklıyorum. Az önce ne olduğunu hatırlıyorsunuz zaten. Bak, giriyorum. Ve açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra buradan indire tıklıyorsunuz. Ve indir diyoruz. Tamam diyoruz. Show process. Yanlışa mı bastım oğlum ya? Neyse, siktir et. Şimdi gördüğünüz gibi yükleniyor. Yüklendi. Şimdi buna tıklıyoruz ve Happy Mod'u yükle tuşu geliyor. Tabi benimki Android 8, ondan dolayı böyle hemen açıldı. Aç'a tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi Happy Mod hazır. Arkadaşlar, ilk defa böyle bir video denedim. Bakalım bu konsepti beğenecek misiniz? Lütfen beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna tıklayın. İzinleri falan da veriyorsunuz ve açılıyor şimdi. Arkadaşlar, kanalıma da abone olun ha. Ücretsiz, ücretli falan değil yani. Ve açıldı. İnternetin megapikseline neyse. Neyse, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. He, şey dediğim Nani <laughs> videosu gelmeyecek arkadaşlar. Çok masraflı şey oldu. Ondan dolayı Nani'yi almayacağım. Tamam. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse şöyle bu serinin devamı çabuk gelecek. Zaten bu seri devam eder. Böyle mobilden yapılan şeyler falan devam göstereceğim. Ama daha çabuk gelir 10 like gelirse. Neyse, hadi bay bay.